Herkese merhaba. Bu videoda NodeRED'de nasıl NodeRED'i kendimize göre kişiselleştiririz, nasıl temanı değiştiririz bunu göreceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle temaları kendimiz de yapabiliyoruz. Ancak mevcut olan temaları da kullanabiliriz. Ben bu videoda mevcut temaları üzerinden gideceğim. Onun için Manage Palette kısmına girip install deyip theme yazıyorum. Ve buradaki NodeRED Content Themes Theme Collection'ı seçiyorum. Ve bunu kuruyorum. Bunu kurduktan sonra bir yandan da bu e, bunlar kuruluyor. Bu settings kısmından bunu değiştiremiyoruz. E, bunun için e, bir önceki videoda aslında aktardım. Settings dosyasına gideceğiz. E, bunu da e, bir yandan açalım, özelliklerine bakalım. Burada temaların e, nasıl göründüğü aslında şuradan erişilebiliyor. E, şu kısmı daha detaya bakarsak işte Aura teması, Cobalt teması. Ben bu Dark'ı seviyorum ya da bu Dracula'yı seviyorum. Bunları kullanabilirsiniz. Burada aslında istediğiniz bir temayı seçiyorsunuz. E, diyelim ki şu e, Monokai Dimmed seçelim. Ben bunu da kullandığım oluyor. Şu e, settings dosyasını açalım şimdi size birlikte. E, hemen NodeRED Settings J S'i açıyorum. E, open with Playwright ile açayım bunu. Daha sonrasında burada bir theme kısmı var. Burada theme kısmını bulduk. Editor theme diyor. Editor theme'e geldim. Bu kısma tema adını buraya koyuyorum. Bunu koyduktan sonra NodeRED'i kapatıyorum. Açık olan NodeRED'i bir daha başlatıyorum. Daha sonrasında tekrar NodeRED'e girdiğim zaman tamam değişmiş oluyor. Burada istediğim temayı istediğim şekilde farklı temaları buradan e, bakıp deneyebilirim. Buradaki ekran görüntüleri üzerinden üzerinden giderseniz hangi temanın size daha e, uyacağı konusunda işte dark tema seviyorsanız size de burada daha açık, daha farklı işte e, göz almayan daha farklı renkler var. E, mesela bir de farklı bir tema deneyelim. Buraya tekrar geldim. Şu ismi değiştirdim. Zenburn yaptım. Bu kısma geldim. Tekrar bunu kapattım. NodeRED'i bir daha eklersem artık tamam değişti. Beyaz arka plan bazen gece çalışırken göz yorabiliyor ya da tamamen sistemin karanlık tema kullananlar, ben yani, yani onu tercih ediyorum. Bunu kullanabilirler. Şimdi bununla birlikte bir de bir e, editör kısmı var. Şimdi biz bunu yaptık ama e, bu kısım da aslında e, tamamen gelmiş oldu. Bu kısmı da güncelleyebiliyoruz. Onunla alakalı da bir sonraki videoda tekrar e, paylaşıma devam edeceğim. Teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.